değil mi? Vardiyesin hoca geçen çağdaş çocuğu. Onu Evet. Evet. ya tamam. evet. bu yol orada evet. ne Şimdi buradan gittiğiniz mi saati? 10 dakika o çevre yoluna çıkarsınız evet. en fazla. Osman abinin tanıdığı varmış pompacı. İki kilo yönlüsü yüzde kırk üstü. O yüzden güzel. yani hani, da canlı olmak diyor. Evet. Bazı yüzde kırk demek abi için. Bu evet. da. Koyunlar da, koyunlar da bunları çivit yapılan kavak Yani Her gün tıkır. gelip suluyordu bunları ilk gittiğinde. <Sessizlik> <Şurası için, Sessizlik> Tabii ki e, Türkiye'de olduğu gibi çaldığı bu sene çok aşırı kuraklık var. Belki tarihin en kurak e, yıllarını yaşıyoruz şu anda. E, bu kuraklık nedeniyle de Büyük Menderes Nehri'de e, şu anda kurumuş durumda. Çünkü su kaynakları artık tamamıyla kurudu. Sadece ışıklı barajdan salınacak olan suya e, bağlı. Tabii ki biliyorsunuz e, 8 asırlık Kusan koy'un geçirme etkinliklerini biz Menderes Nehri üzerinde yapıyorduk. Ama bu sene de inşallah yapacağız devlet su işleri yetkilileri yapmış olduğumuz, görüşmeler yapmış olduğumuz program çerçevesinde gölet yatağına, dere yatağına su salınacak. Eğer herhangi bir sıkıntı çıkar ise de, yani salınmada ya da suda bir sıkıntı çıkarsa da yapay gölet oluşturup oluşturmak suretiyle bu koyun geçim etkinliklerini yapacağız yani. Tarihte bir değişiklik olması söz konusu değil. Sebep de şu, biliyorsunuz tam Ağustos'un son döneminde e, sular daha da ısındığından dolayı ve e, koyunların e, suya girme zamanı Ağustos son ayı olduğu için e, onun dolayı o tarihte yapma zorunluluğumuz var.